Evet, bir aksilik olmasın. Merhabalar. Değerli arkadaşlar, genel muhasebe dersiyle alakalı bir genel uygulama hem yapacağız hem de kaynak kitap olarak kullandığım ve küçük bir hata olan, baskı hatası olan uygulamada da aynı zamanda düzeltme yapmış olacağız. Hemen bir ekran paylaşımı yapıyorum. İlk önce küçük bir düzeltme yapalım, bir aksilik olmasın. Tekrar ekran paylaşımı yapayım. Şu an ekranda gördüğünüz değerli arkadaşlar sayfa 47'de kendi kaynak kitabımda yer alan bir örnek uygulamayı Excel üzerinden anlatımını yapacağım. Ve dediğim gibi bu örnek uygulamanın en sonunda bir baskı hatası var. Kitaptan bu konuya çalışan arkadaşlar için de onu hem de düzeltmiş olalım. Tekrar ekrandan bu şeyi alıyorum. Değerli arkadaşlar, paylaşım alıyorum. Anlatım yapacağım. Şimdi uygulamayı ekrana getiriyorum. Şimdi bizim böyle devam eden örneklere monografi diyorlar. Ekranda yer alan şu an işte bir işletmemiz kuruluş işlemlerine itibaren kayıtlarını yapacağız. Biliyorsunuz biz finansal işlemlerin kaydını yaparken en başında bilançodan bilançoya düzenleyerek, yani her seferinde bilanço, bilanço, bilanço düzenleyerek bilanço üzerinden takip etmiş. Daha sonra ise bunun çok anlamlı olmadığını, bunun yerine tüm işlemleri olduğunda ilgili hesaplara kaydederek sürecin takip edileceğini ve işletmenin genel durumu görülmek istendiğinde o zaman ancak bilanço düzenleneceğini, bilanço gelir tablosu düzenleneceğini anlatmış. Buna dair değerlendirmeler yapmıştım sınıf ortamında anlattığımız derslerde. Şimdi şöyle bir uygulamamız var. İşletme kuruluyor. Arkasından işlemler oluyor. İlk numaralı işlem kuruluş işlemi. Şimdi sol tarafta gördüğünüz işte bu kuruluş her işlem olduğunda bu işlemleri nasıl test ediyoruz? Ve aynı zamanda bir defteri temsil ediyor. Bu deftere de biliyorsunuz günlük defter ya da yevmiye defteri diyoruz. Arkasından olan biten her işlemi yine ekranda gördüğünüz, biraz daha büyütmem belki daha faydalı olacak. Çok azıcık daha büyütelim. Şöyle küçük bir Şu ekrana sığdırma noktasında ayarda yaparsak herhalde herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Evet. Şimdi işletme 0108 tarihinde kuruluyor. Kuruluşunda ortaklar işletmeye 60 bin liralık kaynak sağlıyor. Bu 60 bin liralık kaynağın yanında işletme adına alt 30 bin lirada kredi çekiliyor. Ve işletme bunları hemen o gün işte 50 bin lirasını kasaya koyarken 40 bin liralık da demirbaş alınıyor ve o demirbaşlar işletmenin varlığı olarak kullanılmaya başlanıyor. Aynı anda yani şirket kuruluşu esnasında kasa ve demirbaş olarak bazı varlıkları var şirketin. Aynı anda da işte diyoruz ki bu varlıklar 90 bin liralık varlık. İşletmenin ortakları tarafından 60 bin lira nakit olarak kaynak sağlanmış. Bir de 30 bin liralık işletme borç almış. Kuruluş olarak değerlendirdiğimiz bu işlemin işte 4 tane hesabı ilgilendirdiğini, işletmenin kaynak olarak sermaye ortaklar tarafından sağlanmış 60 bin lira, ortaklar dışında üçüncü kişilerden kaynak sağlanmış 30 bin lira. Şimdi hesapları alt alta yazıyorduk ilk etapta. Bu hesaplar ne tarafına kayıt yapılacak diye kritik ediyorduk. Varlık hesaplarında artışların hesabın sol tarafına, borç tarafına diyorduk aynı zamanda. Kaynak hesaplarında artışların ise hesabın sağ tarafına yani alacak tarafına kayıt yapılacağını ifade ediyorduk. Dolayısıyla kasa ve demirbaş ilk kayıt yapılıyor. Bu açılış işleminde bütün işlemler ilk kayıt olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bu işlemler değerli arkadaşlar artış varlık hesaplarında hesapların sol tarafına yapılıyordu. Kaynak hesaplarında artışlar ise hesabın sağ tarafına kayıt ediliyor idi. Şimdi biz bunları alt alta bu şekilde yazdık ve kontrol işlevi görüyordu bu şekilde alt alta yazdığımızda. Günlük defteri dediğimiz bu kayıt. Neyi kontrol ediyoruz? Sol tarafa yazılanların toplamıyla sağ tarafa yazılanların toplamı ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Hemen bunları aynı zamanda büyük defter dediğimiz sağ tarafta T olarak işaret ettiğimiz ve defteri temsil eden hesaplara kaydediyoruz. Sırasıyla bakıyoruz. Kasa için açılmış defterimiz var. Açtık. Tutar 50 bin lira sol tarafına kaydettik. Bu da işte kaçıncı işlem olduğunu göstermek için. Sonra sırasıyla sermaye hesabı var. Sermaye hesabının artışlar sağ tarafına kaydediliyor. Onu kaydettik. Efendim arkasından işte ilk işlemde yine borcumuz var. Onda da ilk artış sağ tarafına kaydediliyordu. Onun da sağ tarafına yani büyük defter hesabına kaydımızı yaptık.
Ne kaldı? Demirbaşlar kaldı. Demirbaşlar defterinde de aynı şekilde değerli arkadaşlar 40 bin liralık tutarı hesabın sol tarafına kaydettik. Burada olduğu gibi. Şimdi bu işlemler yapıldı. Hem büyük defter hem de günlük defter dediğimiz deftere kaydedildi. Şimdi biraz daha yavaş yavaş hem işlemleri kritik edelim hem de sırasıyla nasıl muhasebeleştireceğimizi tekrar tekrar ifade edelim. İşletme peşin mal alıyor. Peşin mal alışında 20 bin liralık ticari mal yataya girdiğimizde bedelinin peşin ödediğini görüyoruz. İlk önce bunu gideceğiz. Hesabın isimlerini alt alta yazacağız. Diyoruz ki hangi işlemler, hangi hesaplar etkilendi? Ticari mal aldım, ticari mallar, peşin ödedim, kasa. İşte bu ticari mal ve kasa hesabına kaydedilecek. İkinci adım. Ticari mal ve kasada ne oldu? Artış mı azalış mı? Mal aldım, ticari mallarda artış var. Bedelini peşin ödedim, kasada ödeme yaptığıma göre azalış var. Bu durumda ticari mallarda artış, kasada azalış. Peki her ikisi varlık hesabı mı kaynak hesabı mı kritiğini yapıyorum. Hem ticari mal hem de kasa işletmenin serveti yani varlık hesabı. Dolayısıyla bu hesaplar bilançonun solunda ve artışlar sola, azalışlar sağa kaydediliyor idi. Tabii bu anlatım daha önce yapıldığı için bu hesabın niye soluna niye sağına kısmını şu an detayına girmiyorum. Sadece o bilgiyi kullanarak kritik ediyorum. Ticari malda artış olduğuna göre diyorum ki hesabın sol tarafına kaydedilmeli. Kasada ise azalış olduğuna göre hesabın sağ tarafına kaydedilmeli. Sağ ve sola yazdığım tutarlar eşit mi? Evet. O zaman tamam. Doğru işlem yapıyorum. Rakamlar bir anda yılsaydı en azından eşitliği bozan yanlış bir kayıt yaptığım şeklinde konuyu kritik edebilirdim. Arkadaşlar hemen ilgili defterler bakıyorum. Ticari mal defteri henüz yok. O zaman diyorum ki ticari mal defterini şu an açalım. Efendim açtık. Bu işlem 2 numaralı işlem, ikinci işlem. O yüzden ticari mal defterinin soluna kaydetmiştik. Hemen yanına da 2 numaralı işlem olduğuna dair küçük bir açıklama notu yazmış oluyoruz. Ticari mala kayıt yaptık. Sıra geldi kasaya. Kasanın sağ tarafına kayıt yapacağız. Bu da kasada azalış anlamına gelecek. Geldik onu da kasanın sağ tarafına yaptık. Bakın bir hesabı büyük defter hesabını açtıktan sonra arka arkaya tekrar tekrar T çizmiyorum. Tekrar tekrar kasa hesabı açmıyorum. Kasa defterine işlemler oldukça alt alta sağına ya da soluna, sağ taraftakiler azalış varlık hesaplarında, sol taraftakiler artış. Artış olduğunda soluna, azalış olduğunda sağına yazacak şekilde alt alta bu işlemleri kaydediyorum.
3 numaralı işlem yine bir mal alış işlemi ve bu sefer vadeli, yani parası peşin ödenmeden mal alışı gerçekleştirilmiş. Efendim baktığımda 60 bin liralık ticari mal alınmış, bedel cari hesap. Burada cari hesabın parasının peşin ödenmeden yapılan işlemlerde kullanıldığını yine sınıf ortamlarında tekrarlamıştım arkadaşlar. Peki şimdi bu işlemde hangi hesaplar etkilendi sorusunu soruyoruz. Vadeli mal aldık. Bir, ticari mal alışı söz konusu. Ticari mallar etkilenecek. İki, vadeli aldığımıza göre borçlanmış olduk. O zaman bir de burada borç hesabı söz konusu olacak. Şimdi hesapları belirledim. Arkasından şunu değerlendiriyorum. Ticari mal aldım, artış var. Borçlandım, onda da artış var. İkisinde de artış var. Her ikisinde de aynı tarafa mı kaydedeceğim ikisinde artış olduğuna göre? Kural neydi biliyorsunuz? Varlık hesaplarındaki artışlar bilançonun solunda yer alıyordu. Varlık hesapları bilançonun solunda yer alan varlık hesaplarındaki artışlar soldan. Kaynak hesapları bilançonun sağında yer alıyordu. Orada da sağ tarafta yer alan kaynak hesaplarında artışlar da sağdan. Ve yine küçük bir hatırlatma. İşte bilançonun bir matematiksel denklik, sol taraf sağ taraf matematiksel eşitlik. Defterler de aynı şekilde bu defterler, varlık defteri bilançonun solunda bu eşitliğin sol tarafını besliyor. Kaynak hesapları bilançonun sağında, onlar da eşitliğin sağ tarafını besliyorlar diyelim. Ve artış ve azalışların varlık hesaplarıyla kaynak hesaplarında tam tersine olduğunu. Varlık hesaplarında artışlar sola, kaynak hesaplarında artışlar sağ tarafa. Peki bu çerçevede ticari mallarda artış var hesabın soluna, borçta artış var hesabın sağ tarafına kayıt yaptık. Bu arada herhangi bir hesabın sol tarafına hesabın borç tarafı, herhangi bir hesabın sağ tarafına da hesabın alacak tarafı dendiğini ve bu hesabın borç ve alacak tarafının işletmenin bir borcu ya da alacağı olarak kritik etmeyeceğimizi de tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Peki bu 3 numaralı işlem ne oldu? Ticari mallara kayıt yapacağız. Hemen geldik şimdi yine mal aldık. Ticari malların sol tarafına 60 bin lira ekledik büyük defter hesabında. Arkasından arkadaşlar ne oldu? Borçlandık. Borcumuz arttı. Hemen borçlar hesabına geldik. Yine aynı şekilde onun da sağ tarafına ve kaçıncı işlem olduğunu da ifade ederek kaydımızı büyük defter hesaplarına da yapmış olduk. 4 numaralı işlem.
Müşteri Ayşe Ay'a 20.000 TL maliyetli malı 35.000 TL'ye peşin satmıştır. Mal satışı. Sırasıyla hangi hesaplar sorusu? Peşin sattık, ticari mallar. Bir de efendim 35.000 liralık malı, 20.000 liralık malı 35'e sattık, kar var. 3 tane hesabı belirledik. Ticari mallar ve kasa varlık hesabı, kar ve zarar kaynak hesabıydı. Ticari mallar ve kasada ne var? Mal sattık, ticari mallarda azalma var. O zaman hesabın sağına varlık hesabı. Kasada artış var. O zaman hesabın soluna. Kar ve zarar, kar bir kaynak. Artış ise sağına, azalış ise soluna. Bu şekilde hemen kritik ettiğimizde sırasıyla ticari mallardaki azalış 20.000 lira sağ tarafa, kasadaki artış 35.000 lira sol tarafa, karda 15.000 lira kar gelir oldu, 15.000 lira artış var. O kaynak hesabı olduğu için onu da sağ tarafına kaydedeceğiz. Sırasıyla bunları büyük defter hesaplarına kaydediyoruz. Ticari mallarda azalış vardı. Ticari mallardaki azalışı 20.000 lira olarak sağ tarafına kaydettik. 4 numaralı işlem. Kasa hesabına geldik. Kasa hesabında artış var. 4 numaralı işlem. Onu da sol tarafına kaydettik. Sonra kar zarar hesabına geldik arkadaşlar. Kar zarar hesabında da efendim artış vardı. Hesabın sağ tarafına 15.000 lirayı da kaydetmiş olduk. 5 numaralı işlem. İşletme müşterisi Yıldız'a bu sefer Yıldız AŞ'ye 10.000 TL maliyetli malı 15.000 TL 2 ay vadeli satmıştır. Çok benzer işlem. Şöyle bir farkı var. Yine ticari mallarda azalma olacak ama kasaya para girişi olmayacak. Bu sefer alacağımız olacak. 3 tane hesap. Ticari malı etkileyecek, ticari alacağı etkileyecek. Tabii ki 10.000 liralık malı 15.000 liraya sattığımız için 5.000 lirayı da kar olarak dikkat alacağız. Kar zarar etkileyecek. Peki hemen konuşursak yine ticari mallar varlık azalış var hesabın sağına. Alacaklar artış var. Varlık hesaplarında artış sol tarafına 10.000 lira ticari mallar azaldı. 15.000 lira alacağımız arttı. Toplam servetimiz 5.000 lira büyüdü. İşte bu 5.000 lira büyümeye biz ne diyoruz? Kar diyoruz. Kar bir kaynak hesabı. Oradaki artışta hesabın sağ tarafına kaydediyoruz. Sırasıyla ticari mallar defterinden efendim 5.000 lira azalma. Özür diliyorum, 10.000 lira azalma 5 numaralı işlem. Alacaklar hesabı. Hemen alacaklara arkadaşlar kayıt atıyoruz. Ticari alacaklar varlık hesabı sol tarafına 15.000 lira kaydetmiştik. Bu arada sağ ve sol tarafın eşitliğinin hep böyle dengesini kontrol ede ilerliyoruz. Yine kar zarar hesabı efendim 5.000 liralık bir karımız vardı. Yine onu aynı şekilde artış kaynak hesabı hesabın o zaman sağ tarafına kaydedilir dedik değerli arkadaşlar. Sonra İşletme 6 numaralı işlemde satıcı Kartal AŞ'ye olan borcunun 10.000 lirasını ödemiştir. İşletmenin bir borcu var. O borcunu ödüyor. O zaman kasa ve ne hesabı burada etkilenecek arkadaşlar? Kasa ve efendim borç hesabı etkilenecek. Peki kasa ve borç hesabı etkilenecekse bundan hangisinde artış hangisinde azalış var? Kasa ödeme yaptığımıza göre azaldı. Borç ödendiğine göre borcumuz da azaldı. Fakat birisi kasa varlık hesabı, borç kaynak hesabı, bunlar ters çalışması gerekiyordu. Biliyorsunuz varlıklar bilançonun solunda, artışları soldan, azalışlar ise hesabın sağından kaydediliyordu. Baktığımız zaman kasadaki çıkışı hesabın sağ tarafına kaydettik, kasadaki azalışı. Aynı şekilde borç bir kaynak hesabı bilançonun sağında, artışlar sağdan, azalışlar soldan çalışan hesaplardı. Burada da azalış var bu hesabın sol tarafına. Yine kontrol mekanizması olarak da baktığımızda evet her iki hesapta da ne var değerli arkadaşlar? Azalış var ve sol taraf sağ taraf eşitliğiyle söz konusu. O zaman hemen bunun kaydını yaparsak ilk önce kasa hesabına gelelim. Kasa hesabında azalışı sağ tarafa kaydetmiştik 10.000 TL. Yine borcumuzda azalma vardı. Onu da sol tarafa kaydetmiştik 10.000 TL 6 numaralı işlemlerde. Bu şekilde büyük defter hesapları da kayıtlanmış oldu. Son işlem elektrik faturası ödenmiş ve elektrik faturası arkadaşlar 5000 TL'ymiş. Bu durumda elektrik faturası ödendi. Hangi hesaplar? Sırasıyla başlıyoruz. Bir kasa. Elektrik bizim için giderdir. Varlıklardaki bir tükenmedir. Kasada azalmıştır ama başka bir varlık artmamıştır. O zaman bu giderde kar zarar hesabını etkileyecektir. Kasa ve kar zarar bulduk. Peki. Kasada ne var? Ödeme olduğuna göre azalma hesabın sağ tarafına. Kar zarar ne oldu? Karda giderler ne yapar? Azaltma yapar. Kaynak hesabı olan kar zararda azalmada bilançonun sağ tarafına yalan kaynak hesaplarında artışları sağdan azalışlar soldandı. Bu çerçevede kar zarar hesabının sol tarafına, kasa hesabının sağ tarafına kayıt yapılması gerekiyor. Toplamda eşit mi? Evet. En son buna baktığımızda efendim kar zarar hesabının sol tarafına bu 7 numaralı işlemi kaydettik. Kasa son işlem, bunun da efendim sağ tarafına bu işlemi kaydetmiş olduk. Şöyle ekrana küçük de olsa hepsi bir kere de gözükecek şekilde yer alsın istedim arkadaşlar. Bir tık daha küçültürsek şöyle olacak. Peki şimdi dikkat. Biz bunları şimdi ne yapacağız? Toplamlarını alacağız. Buradan bir bilanço çıkaracağız. İşte kitapta hata olan yerler bu tam bu sayfalarda olmuş. 7 numaralı işlemde olmuş ve en son Büyük defterden bilançoya aktarırken olmuş. Arkadaşlar hem onu düzeltmiş olacağız hem de anlatımı tekrarlamış olacağım. Doğru rakamları da oluşan bilançoyu da göstermiş olacağım. Şimdi ne olacak? Bilanço çıkaracağız. İşletmenin genel durumunu görmek istiyoruz. Biz burada şu hesaplara ve şöyle biraz daha büyütürsek büyük defter hesaplarına ve şu hesaplara bakarak işletmenin genel durumunu görebilir miyiz? Hayır. Ne yapacağız? Genel durumunu görmek için işletmenin büyük defter hesaplarından her bir kalemin kalanını öğrenmeye çalışacağız. Onları da bilançoya aktaracağız. Şimdi başlayalım kasa. Şimdi kasa hesabı şöyle büyütelim. Ekrana tam sığdıralım. Evet, bu kadar olacak. Şimdi bakalım şöyle kasa hesabı sırasıyla hesapları. Şimdi kasa hesabının sol tarafının toplamı arkadaşlar 85 milyon lira. Yani bu sol tarafı ne anlama geliyor? Para girişleri. Sağ tarafı kasa hesabı açısından para çıkışları. Burası da 35 bin. 85 eksi 35 ne kalıyor? 50 bin lira hesabın kalanı. Aldık bu kasa tutarını. Bilançoda kasanın karşısına 50 bin lira yazdık. Ticari alacaklar. Ticari alacaklar bir tek bir kere çalışmış 15 bin yazdık. Sonra ticari mallar baktık. Toplam 80 bin liralık mal alışı. Sol taraf girişleri, artışları yani mal alışlarını gösteriyor. Sağ taraf elimizden çıkan malların değerini gösteriyor. Satılan malların değerini gösteriyor. 30 bin lira. 90 eksi 90 eksi 30 dediğimizde, pardon 80 eksi düzeltiyorum. 80 eksi 30 dediğimizde bunların da kalanı 50 bin TL. Ticari mallarda bilançoda 50 bin lira olarak yazıyoruz hemen bu kalemi. Sonra demirbaşlar bir kere çalışmış 40 bin lira. Sonra geldik borçlar. Arkadaşlar borçlara bakalım şimdi. Toplam 60 artı 30 90 bin lira borçta artış. Toplam borcumuz olmuş. İki defa borç alınmış. Sonra 10 bin liralık kısmı azalmış yani ödenmiş. Nedir kalan borcumuz? 80 bin lira. Geldik hemen borç diye pasif kaynak tarafta sağ tarafta bilançonun 80 bin liralık borcumuzu yazdık. Arkasından sermaye bir kere hareket etti zaten. Çok hareket etmesi beklenen bir kalem hesapla değil. Sermaye 60 bin lira yazdık. Sonra kar ve zarar hesabı. Evet, 15 artı 5 toplam 20 bin liralık gelirimiz olmuş. 5 bin lira giderimiz olmuş. Bu aradaki farkı aldığımızda da 15 bin lira net işletmenin karı kalıyor. Bunu da kar zarar olarak yazdığımızda arkadaşlar işletmenin bilançosunun varlıkları toplamı 15 bin, kaynakları 155 bin, kaynakları toplamı da 155 bin TL olduğunu görüyoruz. Çok kısa bilanço üzerinden şöyle bir değerlendirme yaparsak işletmenin nakit 50 bin, alacağı 15 bin, ticari malları satılabilir nitelikteki ticari malları 50 bin, kullanmak için aldığı demirbaşları 40 bin, toplam 155 bin liralık varlığı, serveti olduğunu görüyoruz. Bu varlıkları nasıl edinmiş?
Ortaklar başlangıçta 60 bin lira kaynak sağlamışlar. Farklı seferlerde alınmış ve net şu an kalan borçla bu kaynakları finanse etmiş bir kısmını ne kadar? 80 bin liralık kısmıyla şu kadar varlığı finanse etmiş. An itibariyle de işletme faaliyet yapıp 15 bin lira kar elde edip varlıkların 15 bin lira kısmında kendisi bu şekilde finanse etmiştir diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, hepinize sınavlarda başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum, sağlıklı günler diyorum. Görüşmek dileğiyle. Dersi tamamlıyorum.